Maceraya gerek yok, mutlu patiler HumaVet'le. Bilgi, sorumluluğun ve tecrübenin adresi HumaVet'le. HumaVet'le.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Pablo kaç yaşında şu an?
Bir yaşında.
Ee, bu problem ne zaman başladı?
Yaklaşık bir beş ay öncesinde başladı.
Bu beş ay içinde herhangi bir tedavi uyguladık mı?
E, dermacik ürünler kullandım.
Hı hı.
Beş aydan beri birkaç gün öncesine kadar bıraktım. Onu da size tanıştıktan sonra zaten artık kullanmıyorum.
Hı hı. Yani beş aydır dermacik ürünlerini kullandınız ve hiçbir sonuç elde edemedik.
Hı hı. Evet.
Galiba biraz da ilerlemiş, doğru mu?
Evet, doğru.
Şu an çocuk beşinci derecede. Yani beşinci derece Black Skin Alopecia eksi var. Ee, tedavisini bugün başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Pablo kaç yaşında şu an?
İki.
Peki bize gelmeden önce ne durumdaydı bir hatırlıyor musun onları ifade etsin.
Ee, ay unutmak mümkün mü?
Evet.
Sadece kafasında ve patilerinde tüy kalmıştı.
Evet.
Derisi üzerindeki ceket gibi simsiyahtı.
Evet.
Ama e, yaklaşık bir yedi sekiz aylık tedaviden sonra şu an tüyleriyle baş edemez hale geldi.
<laughs> Evet.
Ve işin en güzel tarafı, normalde kediler köpekler çok tüy döker. Hiç öyle bir sıkıntımız yok.
Tüy dökmemiz sıfır.
Hiç.
Memnun musunuz tedaviden?
Çok çok inanılmaz kaliteli geldi tüyleri.
Çok mutluyum. Bugün ikinci, ikinci güzel bir sonuç aldığımız hastamız. Neydi sloganımız? Maceraya gerek yok, mutlu patiler HumaVet'le.
Umarım. <laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sağ olun.